Mutfağımdan ve kanalımdan herkese merhabalar. Bugün balon gibi kabaran ve yapımı çok kolay olan bazlama tarifimle karşınızdayım. Bazlamam için malzemelerim 5 su bardağı un, 2 su bardağı ılık su, 2 tatlı kaşığı tuz, 2 paket kuru maya ve hamurumun elimi daha rahat bırakması için 2 tatlı kaşığı da sıvı yağ kullanacağım. Malzemelerimi koyduktan sonra hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Vermiş olduğum ölçülerle bazlamalarınız yumuşacık olacak. Ancak un markadan markaya farklılık gösterdiği için unu kontrollü bir şekilde eklemenizde fayda var. Hamurumu yoğurduktan sonra daha rahat beze alabilmek için hamurumu kabından tezgahıma alıyorum. Hamurumu elma büyüklüğündeki eşit parçalara ayırıyorum.
Hamurumu eşit parçalara ayırdıktan sonra üzerini bir bez ile örtüyorum ve hamurumun mayalanmasını bekliyorum. Hamur bezilerim mayalandı. Şimdi bazlamalarımı açmaya başlıyorum. Öncelikle açmadan önce altına bir tutam un serpiştiriyorum ve oklavayla açmaya başlıyorum. Bezimi yeterli büyüklükte açtıktan sonra tavamı ocağıma alıp ısınmasını bekliyorum. Tavam kızdıktan sonra hamurumu üzerine alıp pişmesini bekliyorum.
Ben bazlamalarımın hepsini pişirdim. Yiyeceğim kadarını ayırıp kalan kısımlarını buzluğuma kaldırıyorum. Siz de daha sonradan tüketebilmek için bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.